I've seen the world, done it all.
Oğlum şu anda yazlıkçı mod.
Pati çek.
Laf ettirmiyor. Oğlum apaçilik yapmayayım bari. Oradan kurtarıyor.
Ön kaldır ön. Ya kaldır ya.
Uğur ortaya gel.
Değil lan. Bak sayıyor. <laughs> Yazılım mühendisi bu adam.
Para ver. Oğlum para verin lan. Para verin. Oğlum dur lan.
Yavuz Bitken.
Şey çıkaracağım, düğmeyi çıkaracaksın oradan sonra.
Şimdi bizi gezdirecek.
Yavcı.
Vallahi gidiyoruz ya işte. Artistlik yapmaya gerek yok.
Çek işte ya.
Kanka bunun geri vitesi bozuk değil miydi ya?
Evet işte ona ittirerek çıkıyor şu an. Ben döndür.
Bir şey aldın kanka.
Ben görüyorum, ben görüyorum.
Kafamı eğeyim mi?
Ne indiriyorlar hayvan gibi.
Diablo adı da.
Kolay gelsin.
I cut my teeth on wedding rings in the movies, and I'm not proud of my address. And I don't look down, no postcode envy.
Tamam. Bu ne abi?
Sinariti'yi bununla indireceğim. Arkadaki arkadaşı videoları çektiği videolardan dolayı yapacağım.
Tokatlayacak mıyız?
Şey 15 oltalarımızı attık.
Alama falan.
Hikmet atıyor da Hikmet artık şeyde değil.
Sahte yemlerimiz var ucunda.
Evet.
Büyük balık hedefliyoruz. Bakalım.
İzmir'de değil,
İnşallah.
O büyük balıkları tanımla kanka.
Manisa'da sorun oluyor. Buna baktınız mı? Kim baktı? Bir sürü orada kargaşa
Efendim?
Sinarit miydi neydi sizin yakaladınız ya?
oluyor. Siz direkt bana atın mailleri.
Sinarit şey.
Yani öyle çözeriz zaten.
Artık bakalım ne varsa gelecek.
1000 takipçi yapıyorum hepsini.
Saygılar.
Hepinizi buraya bekliyoruz.
Dişli lastik. Go de. Go.
Go!
Go de.
Go!
Bir aksiyon yapın.
Ya
Balık tutup duruyorsunuz.
Kapacak. Yavuz bir gidelim oraya.
Tamam yavaş kır yavaş. Aniden kırma.
Çanta değil lan o. Hani dürbünü alacaktın? Bizde de vardı bak, ben de unuttum işte.
Vallahi unuttuk ya.
Boş siyah poşet. Çöp poşet hatta.
Gördüğünüz üzere. Güzel bir gün.
Bu hızla gidiyoruz. Sıkıntı var mı? Yani gideceğiz böyle.
Yavcı Fato. Yavcı benim arkamdaki, Fato sağdaki, Uğur
Oğlum Murat geldiğini nasıl anlayacaksın işte, sorun orada.
Oğlum bak gelince belli oluyor bak.
solda.
O ne lan, çanta mı?
Değil poşet.
Poşet kanka. Burada da iPad mevcut. Kanka bu iPad niye biraz <laughs> yemiş ki?
O helikopter oğlum, o savaş gördü lan. Kan gördü o iPad. Böyle balıkçılık şeylerine gezmedi.
Harbi mi?
Emektar vuruldu ama bak Gazi yaşıyor.
Ciddi misin?
Tabii oğlum. Ulan şimdi bir gelse var ya ne şey olacak şimdi var ya, kamışlar falan böyle direkt kopacak gidecek ya.
Burası da Milli Park. Buraya dağlardan çıktık biliyorsunuz. Dişli Lastik Motocross ekibi olarak. Şimdi Dişli Lastik deniz ekibi olarak denizden kıyıdan gidiyoruz.
Dişli tekne.
Dişli tekne. <laughs> Dişli tekne.
And we'll never be royal. It's a running our blood. That kind of rush just ain't for us. We crave a different kind of love. Baby, I'm rolling. You can call me King B, and baby,
Oğlum gelmiş lan. Alo.
Var mı var?
Oturuyor bu oğlum.
Yavrum benim. Baba uzak dur. Fato! Hiran! Dişli Lastik sponsorluğunda sayın seyirciler. Baba bu ne ya?
Şunu video, telefonla video çeksene Can.
Ya dur oğlum, bunu da atarım sana sonra.
Arka açılır.
Bayağı Big Fishing Rapala Extreme Sport Style'a takılıyoruz burada.
Oğlum bunları da çıkartacağız ya.
Onlar, onun lan şey o.
Batu getir ben çıkarayım.
Oh yeah! Dişli lastik. Oğlum dişli lastik olmazsa şansımız.
Lastik.
Güzel.
Nasıl mutlu bak, nasıl mutlu.
Adam depro ya.
Oğlum nasıl anlamadın lan 2 saat?
Lan yarram Fatih bitti.
Ya Fato, oğlum bu adam anlamadan tutuyor ya.
Yeah!
Artı 2.
Yeah!
Artı 2. Artı 2. Fato artı 2.
Sal kurşun tutalım şuraya.
<laughs> Kafayı tutmasın seni kanka. Abi lastik. Boş. Devam yola, devam devam.
Şu an rotamız bu.
Baba, bir defa geldi.
Zodiac görünüyor.
Çanta Yavuz, çanta sağ yap.
Sağ çapraz.
Yavaş. Yavaş.
Sakin.
Sol yap hafiften.
Terlik terlik.
Can pazarı yaşamış daha yeni amına koyayım ya. Yalnız burada bir şeyler var bak.
Kanka kayalık olabilir, kontrol et.
Ya. Bak burada bir şeyler var ha.
Kanka sonarı kontrol et.
Sol taraf sol.
Sol.
Oğlum etrafa iyi bakın bak abi. Burada zodiac sağlam ha. Motor yok değil mi?
Baba çok büyük bu ya.
Yavci. Arkamızda tahta var ha ona göre.
Sakin.
Biraz sağ.
Bak ne var lan? Talan etmişler ya.
Ne gibi bir şey var lan? Oğlum ne şiş lan? Acayip şiş var. Almanlarsa. Ver hafiften o gazı. Çekil bakayım oğlum. Yavuz dur motoru.
Üstüne de Arapça yazıyor.
Bak.
Nerede yazıyor?
Bakayım. Göster.
Onun üstüne yazıyor.
Numarası var.
Can yeleğinde ya.
Ya da kumanyaları varsa
Sahil güvenlik geldi arkadaşlar.
Tamam. Sahil güvenlik geliyor.
Sen niye artistik yapıyorsun kanka? Sahil güvenlik geldi. Adamlar ters kelepçe götürecek belki.
<laughs> Yasa dışı adam değiliz.
Vallahi dibimize geldiler.
Biziz. Ya biz uzaktan gördük. Uzaktan gördük biz.
Ha pardon. Pardon abi. Saat 3 gibi 6 ile 7 arası bir rüzgar çıkacaktı. Bir artı bir şey olacaktı. Bu yüzden hava biraz bozdu sabaha nazaran.
When the roof caved in and the truth came out, I just didn't know what to do.
Yavaştan kaçıyoruz. Hadi go.
When I become a star, we'll be living so large. I'll do anything for
Abone olmayı unutmayın.
Desene hemen kanalımızı.
you. What you say?
Yeah. Vereceğim mi?
Oh, that you only meant well, 'cause you did.
Harbi avcı yalnız ya. Kanka.
Büyük balıkçı.
What you say?
He?
Oh, that it's all for the best,
<laughs> Verecek mi bu da?
Al artık içeri, al artık içeri ucunu al. Al düşüreceğim balığı amına koyayım.
Ah Uğur ah! Ah kanka niye çekti?
Yeah!
10 numara tutuyor herif ya.
Acı yok bırakıyor.
Kanka şu an sendeyiz ama.
Dur oğlum ben arkadaşlarıyla uğraştım. Daha yeni indirdim o
Bahaneler bahaneler. Ağzı yarıldı zaten ya hayvan gibi.
Pense gibi.
Ha çıktı.
Salla.
Ah siktir girmedi ya.
Sokamadı. <laughs> Hayvanı eziyet etmekten başka bir şey yapmıyordur ya. Sal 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 sal.
Onu benimkine yem yaparız. Benimki yer ona takılır.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan bunu?
Sal gitsin ya. Sal gitsin hayallerini.
Yavcı. Sal ya.
Kanka çok küçük ya. Evet gençler. Dişli Lastik sponsorluğunda bugün gördüğünüz üzere yaklaşık 8 knot civarında bir rüzgar var. 5 kilo 4 kilo falan bilmiyorum.
So if by the time bar closes and you feel like falling down, I'll carry you home tonight.
Dişli lastik. Bölümü bitiriyorum. Ha? Bölümü bitiriyorum. Aynen.
We are young, so let's set the world on fire. We can burn brighter than the sun. Tonight we are young.